İyi akşamlar arkadaşlar. Haftanın ilk günü e, kapanışını değerlendireceğiz. Hemen endekslere bakalım kısa kısa. Bu akşam önemli bir akşam. Amerika'nın başkanı, yeni başkan Trump yemin ederek e, görevine başlayacak. Sonrasında yapacağı açıklamalar çok önemli olacak arkadaşlar. E, bugün borsa yukarı doğru başladı. Daha sonra bir satış baskısı yedi. Gün içinde gelen haberler, e, İmamoğlu'na açılan soruşturma gibi e, birazcık e, satış baskısı oluşturdu. Ondan sonra tekrar e, piyasa yükselerek e, sıfır elli sıfır altmış aralığında endeksler kapattı. Bankalar bir yirmi dört yüzde yukarıda kapattı. doksan beş milyar BIST yüzde top, yani doksan altı milyar sanıyorum hacim vardı BIST yüz endeksinde. Ee, bugün hemen grafiğimizi açalım, oradan konuşmaya başlayalım. BIST yüz endeksi arkadaşlar. Yani şu çizgiyi çekmiştim size bir önceki ya da birkaç önceki yayınlardan beri. Şu çizgi hep var biliyorsunuz. Bu çizgiye kadar gelecek. Ee, önemli olan bundan sonra, yani burayı aşması. Burayı aşar ise zaten yukarı doğru yol alacağını söylemiştim. Hala pozitif e, kalmak istiyorum. Pozitif düşünmek istiyorum arkadaşlar. Olumsuz bir şey yok. BOFA yine e, BOFA'lığını yaptı. Son saatlik bakalım istiyorsanız. Son saatlerde yine saat e, dörtten sonra birazcık piyasa canlanmıştı ama beş buçuktan sonra eksi bir buçuk milyar net satıştan e, artı, hatta ilk alıcı konumuna geldi. BOFA eşleşmeyi de katarsak beş yüz yirmi beş milyon artı alıcı olarak kapattı. Yani son yarım saatte iki milyarlık mal çekti. Geçen hafta her gün yaptığını bu hafta da yaptı. Yine beş buçuktan sonra e, reverse dedikleri şeyden yaptı. Tekrardan artıya geçti. Evet, bu e, direncin geçilmesi lazım. Bugün denedi bunu. E, biraz istekliydi üzerinde kalmaya. Öğleye kadar hatta indi çıktı, indi çıktı, indi çıktı. Her inişinde sert satış geldi. Ondan sonra haberin gelmesiyle öğleden sonra e, bir anda sert bir satış geldi. E, orada da tekrar hani, bir şey çıkmayacağı anlaşılınca tekrar piyasa alıma geçti. Son saatte gelen güzel alımlarla piyasa kapandı. Günlük baktığımız zaman dediğim gibi direncin altındayız. Hacim çok iyi değil. Ee, yine likitte boşluk piyasada. Hani e, düzgün bir piyasa olsa BOFA tek başına bir buçuk <laughs> milyardan artı beş yüze geçince piyasayı e, çok da oynatamazdı. Bunların para olmaması e, gerekiyor. Yani geçen sene, önceki sene daha fazla hacimler yapılıyordu bizim piyasamızda. Maalesef şu an için e, hoş değil. Dirençte kapattık tam olarak diyebiliriz. Yani on binin üzerindeyiz ama hani bu çizginin geçilmesi lazım. Yani saatlikte daha net görüyorsunuz e, bu çizgiyi. Buranın geçilmesi lazım. Şu kısmı attınca, yani şu tepeler geçildikten sonra önü açık yukarıya doğru.
Ama e, şu ihtimali asla unutmayın. Buradan doğru başlayan bir e, düşen trend de devam edebilir. Buradaki yüksek tepe sizi kandırmasın. Bu tepe, bu tepe, burada tekrar bir düşük tepe şu dirence inerse tekrar bir düşüş trendine girebiliriz. Her ne kadar pozitif olsam da e, duruma göre pozisyon alırım. E, siz de öyle yapın. Bugün saat beş buçukta özellikle tweet attım. Eksi bir buçuk milyar e, net satıştayken bakalım e, papaz her gün pilav yiyecek mi? Bugün de aynısını yapacak mı diye. Ondan sonra e, bir iki yüze düştüğü anda ben İş Bankası vadeli'den long işlem açtım. Size de böyle kademe kademe bir iki yüz oldu, sekiz yüz oldu, dört yüz oldu, artıya geçti diye anan tweetlerde e, yazdım. En sonunda yaptığım işlemi zaten paylaştım İş Bankası'nda. dokuz on kademe aldım. Güzel e, kazançtı yarım saatte. Yani iyi bir e, kazançtı. Çünkü biliyorsunuz vadeli biraz kaldıraçlı olduğu için yüzde biriniz yüzde beş olabiliyor orada. Efendim e, dediğim gibi BIST'in bu üstte kalması gerekiyor. Üstü geçmesi gerekiyor. Yarın hani birazcık gap'li böyle, hatta şöyle gönül ister ki bir yüz puan gap açsın. Şurada açsın, oradan devam etsin ama e, bakacağız. Bunun için para lazım. Birilerinin para yakması lazım. Ya da bu akşam Trump'ın atıyorum e, bizi ilgilendirecek bir şeyler söylemesi lazım ki e, ona göre biz de hareket edelim. Bu aralar dikkatli olun. E, sıkıntılı bir piyasa var. Hacimsiz, sıkıntılı. Her yöne gidebilir. Her ne kadar pozitifim desem de bir anda da terse dönebilir. Ya bugün gün içinde çok defa da short işlem açtım ben, onu da söyleyeyim. Viop e, yani BIST yüze nazaran daha hani güzel bir mum e, gözüküyor ama o da bakınız dirençte satış yedi burada. Direnci geçemedi on bir bin beş yüz altmış altı, yani on bir bin beş yüz ellilerde satış yedi. Hatta bir iki defa buraya geldi. Ee, birkaç defa buradan satış yedi. Bakınız şurada şurada tekrar indi. Kapanıştı. Şu an kaçta gece vadeli açık, o çok da önemli değil. sekizden sonra gece e, akşam seansını takip edin. Orada Trump'ın etkileri zaten ortaya çıkar. Eğer bizle alakalı bir şey diyecek ise. Dediğim gibi yarın buraya atması lazım. bin beş yüz, on bir bin beş yüz altmış üzerine atması lazım. Şu çizgi önemli. Yani şurada on bir bin yirmi iki, on bir bin altı yüz yirmi iki, on bir bin altı yüz elli beş. Yani şurada otuz puanlık bir kanal var. Direnç. Oraya geçtikten sonra da hani vade sonuna doğru daha da yukarı gideceğini, şu tepeyi aşacağını düşünüyorum. Ama burayı geçer ise, buradan tekrar dönerse aşağısı destek burası arkadaşlar. on bir bin iki yüzler destek. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. BIST otuz Günlük bakalım. Baktığımız zaman BIST otuza buradaki e, Cuma günü desteğin üzerinde kapatmıştı. Bugün altına düşmedi. O da olumlu. Yani önümüzde artık e, on bir bin üç yüz var. on bir bin üç yüze ne zaman gelir, ne zaman geçer bilmiyoruz. Yani yukarı doğru gitmesi lazım. Yani şöyle bir e, sıkıntımız var burada. Burada tekrar oluşan bir direncimiz var. Yani burayı aşması gerekiyor asıl olarak. Ama şurayı geçtikten sonra dediğim gibi önü açık e, piyasanın. Bankalar bugün e, sağlam durdu, iyi durdu. Yani gap'li yukarı açtı ama sonra çok aşağı verdi. Hatta bankalarla endeksi vuruyorlar diye bir tweet atmıştım. Bankalar satılmaya başlayınca endeks de bütün hepsi beraber kızarmıştı. Kırmızıya dönmüş idi. Ondan sonra e, akşama doğru, kapanışa doğru birazcık toparladı. Bankalar çok güzel bir yerde kapattı. Bakın arkadaşlar şurada hepsi bahsettiğim on beş bin iki yüz elli direncinin üzerinde kapattı. Sabah burayı aşağı doğru kırınca sert bir satış gelmişti. Tam desteğe kadar bir satış geldi. Burada destekten tekrar yukarı çıkıp buradaki direncin üzerinde kapattı. Şu an için negatif bir durum yok. on beş bin iki yüz kırk sekiz buradaki e, rakam, bendeki sayılar. Buraya dikkat edin. on beş bin iki yüz ellinin altına inmesin. Eğer onun altına işlem yapmaya başlarsa bugünkü gibi sert e, aşağı inişleri görebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu an için bankalar pozitif. Bankalar pozitif olursa da endeksin geneli pozitif olabilir. Evet, e, altın, altın e, buradaki direncin üzerine çıkmıştı. Hala burada, buradaki e, gayet iyi. Yani iki bin yedi yüz üzerinde kalmaya çalışıyor. iki bin yedi yüz yedi şu an hani direnç bölgesi aslında burası. Yani şuraya baktığımız zaman iki bin yedi yüzün üzerinde kalması gerçekten pozitif olacaktır altının. Yani burada da artık desteğimiz iki bin altı yüz seksen beş, ana desteğimiz ise iki bin altı yüz altmış. iki bin altı yüz altmış altına iner ise dikkatli olun derim altında. Her düşüş alım fırsatıdır ama sırf buraya düştü diye almayın. Birazcık bekleyin. Belki buradan satış tetiklenir. Şuralara inerse buradan alabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani en tepeden alanlar bile şu an e, gram altın tarafında kârda. Gram altına baktığımız zaman evet, e, A T S'ini yapmıştı. Oradan bir kar satışı, oradan tekrar bir yukarı bugün e, devam ediyor. üç bin yüz lira e, grafik fiyatı kuyumcularda yüz elli iki yüz lira ekleyin üzerine gram altın alırken. Bankalardan dijital altından makas çok fazla. Bunun yerine Z Gold e, var. E, altın S bir var. Onunla çok oynuyorlar gerçi ama e, birkaç tane e, G L D T R var, B F L'ler var. Hisse senedi gibi alıp satabiliyorsunuz. Arada makas yok. Genelde e, altınla beraber fiyatı aşağı yukarı oynar. Trade etmek için ya da kısa vadeli yatırımlar için altın B F'lerini düşünebilirsiniz. Uzun vade için fiziki her zaman iyidir. Ama kıymetli maden fonları alıp bunun içine gümüş de katabilirsiniz. Sepetinizin minimum en az yüzde otuzu, bakın en az yüzde otuzu altın, gümüş gibi kıymetli madenlerden ya da bunların fonlarından ya da bunlarla alakalı e, yatırım araçlarından oluşmalı bu sene içinde arkadaşlar. Gümüşe baktığımız zaman gümüş otuz doların üzerinde, herhangi bir sıkıntısı yok. Bugün her birazcık aşağı sarkmış olsa da şu an için sıkıntı yok. Ama biz neyi bekliyoruz? Altın çıkıştan sonra altın dinlenirken gümüşün otuz iki buçuğu geçmesini bekliyoruz. Burada e, daha rahat e, yükselişini sürdürecektir bu arkadaş. Şöyle baktığımız zaman burada bir sıkıntımız yok. Şöyle bakalım. Yani buradan yukarı doğru önü açık ama burada e, yirmi dokuz altmış altına düşerse de gümüşte de dikkatli olun. Alım yapmak için buraları bekleyin arkadaşlar. yirmi sekiz yetmişleri alım yapmak için bekleyebilirsiniz eğer burası aşağı kırılırsa. Dolar Türk lirası yine aynı, alıyorlar satıyorlar alıyorlar satıyorlar. Ee, çokça söylenen söz hafta sonundan bugüne kadar Merkez Bankası alım yapmasa otuza düşer, yirmi beşe düşer, bire düşer, o olur bu olur. Yani Merkez Bankası rezervini bunlarla yapıyor. Carry Trade'den gelen, K K M ile gelen yerli yatırımcının dolarıyla zaten rezervini yükseltti. Bu paranın çıkmaması için her şeyi yapar. O yüzden doların, e, yani şöyle düşünün, K K M girmek için insanlar dolar satıyor ya da carry trade için dolar satıyor ya da T L faizle girmek için dolarını satıyor, aynı şey. E, bu da rezervleri çoğaltıyor haliyle. Bunların bir anda çıkması mümkün mü? Hayır değil ama e, sonuçta suni e, bir rezervdir bu. Allah göstermesin kötü bir durumda bu paralar tekrar dolarize olabilir. Benim size burada bir long işlem tavsiyem vardı. Vadeli piyasada dedim altın alabilirsiniz. Ya da işte F X işlem yapıyorsanız on kaldıraça kadar altın, şey, e, altın diyorum, dolar alabilirsiniz. Yani normalde dolar yatırım enstrümanı değildir derler ama hayır, şöyle bir grafiği olan, fiyatı oynayan her şey yatırım aracıdır. Alıp satabildiğiniz her şey yatırım aracıdır. Evde böyle, altın da böyle, dolar da böyle, her şey, araba da böyle. Her şeyi yatırım için kullanabilirsiniz. Önemli olan nerede alıp nerede sattığınızdır. Benim size dediğim yerler şöyle bir şeydi. Daha önceki videolarda bulabilirsiniz. Şuralardan alan arkadaşım, ben size şuralardan çıkabilirsiniz. yüzde ikiyi görünce çıkabilirsiniz demiştim. Ama hedefim benim burasıydı. otuz beş yetmiş, yani çok az kaldı otuz beş altmışlarda şu an. Şu an bile hani dediğim gibi e, şurada iki yetmişlik bir fark var. on kaldıraçta bu yüzde yirmi yedi yapar arkadaşlar. yüzde yirmi yedi e, para kazandı benim lafımı dinleyenler bir ay kadar bir sürede, bir ayda yüzde otuz para kazanan varsa helal olsun. Ama bu işlem herkese kazandırdı. Dolardan para kazanılmaz diyenlere de kulak asmayın. Tabii ki döviz bürosundan dolar alıp evde bekletirseniz para kazanamazsınız. Paranızın para kazanması lazım ya da bu tür işlemlerde para kazanabilirsiniz.
Amerikan borsaları e, pozitif e, başlıyor arkadaşlar. E, bugün işte yani şu sekizde yemin töreni var. Orada açıklamalar önemli. Çünkü kimse kestiremiyor Trump'ın ne yapacağını. Ama bence birazcık ılıman olacaktır. Ben işte e, Grönland'ı alacağım, Kanada'yı ilhak edeceğim, işte Panama'ya asker çıkaracağım laflarını tekrarlar mı bilmiyorum. O tür bir ortamı gererse e, elbette sıkıntı olabilir. O yüzden Trump'ın açıklamalarını takip etmelisiniz arkadaşlar. Nasdaq e, yine yukarıda açtı. Açtığı yerde şu an için takılıyor. Negatif bir durum yok. Ne demiştik? Trend buranın altı. Buranın altına düşene kadar e, fonları ya da hisseleri taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Dow Jones yine yukarıda başladı. Desteğin e, dest yani direnci geçti. Şu an desteği sağlam, yani şuradaki tepe destek olarak çalışıyor. S and P altı bin üzerinde güzel demiştim size son yayında. Evet, altı bin üzerine attı şu an. Yani şu mumun üzerine attı. Orada inmediği sürece de herhangi bir sıkıntısı olmaz. Alman arkadaşlara bakarsak Almanlar e, buradaki tepeyi geçtikten sonra bayağı bir hızlandı. Çarşamba günü bir sıkıntılar vardı. Veri açıklamaları, ıvırlar, zıvırlar ama ondan sonra tekrar yoluna devam ediyor. Şu an yirmi bir bine e, DAX çok çok e, yakın arkadaşlar. Burada kritik olan D X'e tekrar yukarı döndü. Yani üç dört gündür aşağı doğru gelen e, dolar endeksi tekrar yukarıya doğru döndü. Herkesin tek dediği Trump değerli doları sever e, muhabbeti ama değerli dolar dünyadaki hiçbir ülke için e, pozitif değildir arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Neden? Çünkü bütün ülkeler dolarla borçlu. Dolar ne kadar değerlenirse borcunuz o kadar artar durduğu yerde. Dolar enflasyonu ne kadar büyürse borcunuz azalır orada. Amerika e, son üç yıldır dünyanın en büyük borçlu ülkesi, en çok borçlu ülkesi Amerika Birleşik Devletleri son üç yıldır enflasyonla borcunu eriten de bir ülkedir. Aynı zamanda rezerv paranın sahibi olarak. Dolar endeksi şöyle bir trendde devam ediyor. Ee, yüz yani buraya geçtim hani yüz beşi yüz altının altı inmesi şu an için hani yüz ona gitmemesi bile olumlu e, olacaktır. Yani yüz sekiz altında bile hani nefes aldırır ama bu gidiş e, iyi bir gidiş değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bitcoin piyasası <laughs> karışık. Trump coin çıkardı. beş yüz kırk tane yeni milyoner oluştu. Ondan sonra Melania adında tekrar bir coin çıkardılar. Orada da yine bir e, atılımlar var. Bakınız bu meme coin dedikleri olaylarda e, bile dönen para, yani dudak uçuklatacak cinsten on beş milyar dolardan bahsediyorlar. Sadece Trump coin'in oluşturduğu e, piyasa hacmini o kadar bir para toplandığını söyleniyorlar. E, çok yazıldı çizildi bugün Twitter'da muhakkak görmüşsünüzdür. Bizim Koç Holding, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri Koç Holding'in piyasa değeri e, on iki milyar dolar arkadaşlar.
Yani hisse bazında baktığınız zaman holding değeri, yani Ford'u, Tüpraş'ı saymıyorum, holding değeri on iki milyar dolar civarında. Yani düşünün Trump'ın e, şaka coin'i e, bugün Koç Holding'den değerli. O yüzden ben hani bazen e, kızıyorsunuz bana ya da e, tepki geliyor neden hani kriptoya bu kadar hani karşısın falan filan diye. E, kripto böyle bir şey arkadaşlar. Kripto böyle bir şey. Yani evet, e, bugün burayı geçti. Şuradaki e, yüz on vardı benim burada görüyorsunuz. Yani yüz dokuz altı yüze kadar geldi. Oradan birazcık satış yedi. Sonra toparladı. Şu an için hani e, yüz dört iki yüz ama ne demiştim? yüz altı beş yüz, yüz yedi beş yüz bu aralığı geçmesi lazım yukarı doğru. Bunun altındayken long işlem ben girmem. Short girer miyim? Hayır. Burayı kırmadıkları aşağı doğru. Buraya da short girmem. Şu an için elinde olan bence beklemeli. Aşağı kırarsa short pozisyon alabilirsiniz. Burayı tekrar yukarı kırarsa da long pozisyon alabilirsiniz. Şu an hani e, zirve deniyor. Yani kritik bir yer. Yani burada işlem açmak e, gerçekten çok büyük e, risk olabilir arkadaşlar. Bakınız zirveden sonra geldiği yer sert satışlar yedi. Desteğini buradan toparlıyor. Belki birazdan e, açıklamalar gelecek. Onunla beraber aşağıda inebilir. Bir anda yüz yirmi beş bine de çıkabilir e, Bitcoin, çünkü Elon Musk da Trump'ın yanında bu gece yemin töreninde. Gerçekten ilginç bir akşam olacak. E, ne diyeceği belli olmayan deli bir adam e, dünyayı yönetmeye namzet şu an. Yanında da e, dünyanın tüm zenginleri birleştirse servetinden daha fazla serveti olan Elon Musk var. Bilmiyorum, tuhaf bir akşam olacak, ne diyecekler merakla bekliyoruz. Brent bugün aşağı doğru indi. İyi oldu bu rezervlerle alakalı ama Trump yine bu işte karıştırabilir. Ee, çünkü nasıl ayarlıyor bunlar petrol fiyatını? Amerika'nın kendi ürettiği e, petrolden bir takım işte açık geliyor. Mesela dört milyon varil kadar işte e, tüketiminde açık var ise bunu işte Meksika tarafından e, alıyor. E, ama e, bu fiyatlardan daha düşük fiyattan almak için ne zaman alım yapsa bu fiyatlarda düşebiliyor. Düşünün, e, alıcı ya da satıcısınız ve fiyatı siz kafanıza göre belirleyebiliyorsunuz. Böyle bir şey. Petrolün burada doksan dolar, e, şey seksen dolar üzerinde olması global enflasyonu tetikleyen bir unsur olacaktır. Yani şu çizgi üzerine çıkması hoş olmaz arkadaşlar. Bu çizgi üzerinde hem faizler de yüksekti hem enflasyon da yüksekti. Petrol bugün akaryakıt, ulaşım, nakliye dediğimiz olay fiyatları en çok etkileyen unsurdur. Bunun fiyatının artması elbette ki tüm fiyatları arttıracak ve enflasyonu tetikleyecektir arkadaşlar. O yüzden petrolün aşağıya inmesi daha mantıklı olacaktır. Ee, Amerikan on yıllarına girişler vardı. Bugün biraz e, tereddütte kaldı. <laughs> Ya piya-, bütün piyasa şu an Trump'ı bekliyor. Ne söyleyecek bu deli acaba diye. Yani <laughs> büyük kurumlar bile bugün ne yapsak ne etsek e, Onun gibi, yani bizdeki gibi insider değil yani. Bizde biri açıklama yapacaksa onun insider bilgisi çok çabuk piyasalara düşüyor. Ona göre bizdekiler işlem yapıyor, parasını kazanıyor ama Amerika'da bu böyle değil. Cezası da zaten çok çok ağır arkadaşlar. Sadece beklenti olabilir. Beklenti, kendi beklentinizi bazı şeylerde fiyatlayabilirsiniz. Mesela Tesla. Tesla'yı biz ne demiştik? Şuradan ben size aldırdım bunu. Şu boşluktan e, aldırdım. iki yüz doksan beşe kadar alın dedim. Sonra üç yüz on ikiye düştüğü zaman yukarıdan tekrar alın demiştim. üç yüz seksende yarısını satın demiştim. Yukarı çıktığı zaman da şurada bir yerde trendde stop olmanız gerekiyordu. Buradan tekrar alabilirsiniz e, demiştik. Alan varsa üç yüz seksen dolarda, şu an dört yüz yirmi dolar. Yani yüzde on on beş yine karda. Yani elinde olan için şu kısım, yani dört yüz beş, dört yüz, yani dört yüz doların altında stop olabilirsiniz. yüzde üç ila beşlik bir stop koyabilirsiniz buna. O şekilde izleyebilirsiniz. Yeni zirve yaptı dört yüz seksenlerde. Bakın buralar dört yüz on beş, dört yüz yirmi beş bunun eski, e, A T H'si. Gel buraya. Bakınız dört yüz on üç burada A T H'ydi. Yine hani, e, dört yüz on beş dört yüz yirmi beş aralığında şu an, hani bir haftadır neredeyse orada. Buraya kırdığı zaman tekrar bu dört yüz seksenlere büyük ihtimalle gelecektir ama hedefim neydi benim bunda? altı yüz altı yüz elli dolar, e, görmek idi. O da nereden baksanız bir yüzde elliye yakın, yüzde kırk bir, e, dolar bazlı kardan bahsediyorum. Ama dediğim gibi yüzde üç ila beş, e, risk algınıza göre, portföyünüze göre stop koymanız kaydıyla arkadaşlar. Bizim on yıllıklar, e, duvarı delmeye, dibi delmeye devam ediyor. Yani yirmi dokuzlardan yirmi beşe düştü burada on yıllık faizler. Faiz indirimi, e, yabancı kurumlarda artık hani kesin, e, gözüyle bakıyor faiz indireceğine. Ama burada ne demiştik tahvillerde? Tahvil alamıyorsunuz on milyon T L'niz olmadığı için ya da, e, nitelikli yatırımcı ya da kurum olmadığınız için direkt tahvil alamıyorsunuz. Ama, e, borçlanma araçları fonlarından size bahsetmiştim geçen hafta. Yani orada bile almış olsanız şuradaki, e, mumlar sizin kazancınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi faizler sürekli şekilde inecekse, sekiz toplantının sekizine de faiz inecekse, ki ben size bir şey söyleyeyim. Geçen hafta bizim ekonomi yönetimi Londra'daydı. Eğer, e, yabancı tahvile giriyor ise bunu takip edin. Tahvile yabancı giriyor ise bilin ki bizimkilerden söz almıştır. sekiz defa faiz indirim sözü almıştır ki tahvilde kalıp para kazanabilsinler. Yani yabancı giriyorsa siz de girin tahvil fonlarına, borçlanma araçları fonlarına girin. Çok güzel para kazanın arkadaşlar. Şu an yirmi beş, yani kaça kadar düşer bu? on yıllıklar belki on yediye kadar, e, düşebilir. E, yani hem yirmi beşi alacaksınız artı on yediyi üstüne alacaksınız ve bir sürü kazancı olacak bunun. Dediğim gibi, e, ama bunun garanti para olması için de ne gerekiyor arkadaşlar? Merkez Bankası'nın sürekli bir şekilde, yani trend şeklinde faizleri indirmesi gerekiyor. O yüzden, e, şuralarda söylemiştim, şurası kırılınca borçlanma araçları fonları var. Onlardan alabilirsiniz arkadaşlar. Hisselere bakıyorum. Kırmızı olanlar, yeşil olanlar, şunlar bunlar. Hava yolları güzeldi. Bugün BİM güzeldi. Endekste biraz onlar yukarı aldı. Ülker iyi. Migros e, da bir trend var. Onu sizle hani paylaşayım ben. Şöyle bir trendim var benim Migros'ta. Bakınız burada dipten döndü. Yani alınır mı, tutulur mu, neden olmasın diyorum ben. Hani şu kısmı, hatta şu direncin üzerinde, bunun altına düşmediği sürece, yani beş yüz otuz beş elli, yani e, büyük bir marj ama hani e, ana destek orası. Birazcık siz hani stopu yükselteyim diyorsanız şu şekil e, desteğe çekebilirsiniz. Bu da tam uçlar olacaktır. Şuradaki e, beş yüz kırk bir stop ile e, izlenebilir. Ama ana trend bu çizgide. Bu çizgi kırılmadıktan sonra trend devam ediyor arkadaşlar. Yeni girenler için stop marjı biraz fazla olabilir ama hani şurada giren için zaten buradaki adam yüzde beş e, cebine koydu. Yani en fazla o kadarlık bir stop koyabilir. Türk Hava Yolları'na bakacak olursak e, bence hani güzel kapattı günü. Neden güzel kapattı? Bakınız şurada e, en son gördüğü tepenin üzerinde bir kapanış aldı. Bence pozitif. E, bir de BİM bugün e, çok güzeldi. Eğer BİM'den bir geri dönüş e, gelecek ise bakınız şöyle bir çizgimiz vardı bizim burada. Bu çizgi niye böyle kaymış? Bir saniye. Niye kaymış bu çizgi böyle? İlginç bir şey olmuş burada. Çizgim kaymış. Bir saniye. Şu tam dirençte bugün BİM. E, BİM'i yarın ve bu hafta takip edin. BİM yukarı atar ise şu boşlukta konsolide tekrar bir mal toplama olabilir ama artan bir hacim var BİM'de. Bu önemli benim için. Tekrar e, beş yüz yirmi iki üzerine çıkarsa e, direncimiz beş yüz elli band olacak. beş yüz ellinin üzerinde çok rahat bir yüz lira daha marjı var piyasa bozulmazsa. Dediğim gibi ben yine de pozitif kalmaya çalışıyorum ama bugünkü gibi bir haber olur e, ya da akşam Trump farklı bir şey söyler, e, her şey terse dönebilir. O yüzden de stopsuz hiçbir işlem yapmayın. E, Hava Yolları, BİM benim bugün hoşuma giden kağıtlar. Ford bakarsak henüz hazır değil Froto. Hani e, bu da çok konuşulduğu için hani baktım. Bence çok hazır değil e, Froto. Onu birazcık beklemeniz lazım. En azından şu toplanma bölgesi ya şu bölgenin üzerine atmalı ya da şu bölgeye gelmeli alım yapmak için. Burası ucuz mu? Evet ucuz, alınabilir mi? Riskli alırsanız da şu diplere, bakın şu diple şu dibe stop koymanız gerekebilir. E, direkt zararına da satabilirsiniz bu arkadaşı. Onun haricinde BIST otuzdan e, ne var şöyle ilgi çeken? Şişeyi geç. Yani Tofaş e, bir şeyler yapmaya çalışıyor bu ara ama yani Tofaş'ın e, geleceği bence hani Elektrikli tarafla rekabet edebilecek mi? O çok önemli e, Tofaş'ta. Onu izleyeceğiz, onu göreceğiz arkadaşlar. Şu an için iki yüz yirmi dört direnci var. Onu geçmeden de alım yapılabilir mi? Risk olur. Yani en kötü şurayı beklersiniz. Bakınız şu yani en son gördüğü tepe şu tepe. Yani buranın üzerinde kapattım. Hani milim de olsa bunun üzerinde kapattı altmış kuruş kadar ama bunun üzerinde bir onay mumu hacimli, yani şu hacimden daha yüksek bir hacimle kapatan bir yeşil mum görürseniz tamam alınabilir ama burayı da stop olarak e, tutarsanız arkadaşlar. Neyse, hisselere dalmayalım. Hisse işi uzun iş. E, bu akşamlık bu kadar diyelim. Gözünüz kulağınız e, kongre binasında olsun. Yemin töreni arkasından bir şeyler açıklanacak mı? Özellikle kripto tarafındakiler dikkat etsin. Çok sert hareketler aşağıya da yukarı bilmiyorum. Çok sert hareketler olabilir. Herhangi bir açıklamaya. <clears throat> Pardon. Ee, bu hafta dediğim gibi pozitif kalmaya çalışıyorum ama bugünkü gibi bir haber, tek bir haberle borsa yüzde bir, yüzde iki bile geri gelebilir. Ona dikkat edin. Kesinlikle ister spot olsun ister vadeli olsun kaldıraçsız, yani kaldıraçlı, yüksek kaldıraçlı işlemlerden birazcık bir süre uzak durun ve stopsuz asla işlem e, yapmayın arkadaşlar. Bu akşamlık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.